Hepinize yeniden merhaba. Kulaklarıma İnanamıyorum'un otuz birinci bölümünü dinliyorsunuz. Ben Berna. iki bin yirmi dördün ilk bölümü olarak yükleneceğini öngördüğüm bu bölüm benim için oldukça özel bir bölüm. Çünkü birkaç gün önce otuz yaşımı doldurdum ve aynı zamanda Kulaklarıma İnanamıyorum'da da otuz bölüm tamamladım. Bu güzel tesadüf o kadar hoşuma gitti ki e, tamamladığım otuz bölüm ve otuz sene için ayrı bir bölüm kaydetmek istedim. Bu bölümü ikinci defa kaydediyorum aslında. E, çünkü ilk bölümde o kadar duygulanmışım, sesim titremiş ki editlemesi çok zor oldu. Böyle komple birçok yerde kesmek istemedim. O yüzden şimdi daha dirayetli bir şekilde yeniden bu bölümü kaydediyorum. Geride bıraktığım otuz sene için birkaç bir şey söylemek istiyorum ve pek tabii bu söyleyeceğim sözleri podcast'imle de ortak bir noktada buluşturabilmek istiyorum bu bölümde. Zaten bunun için çok çaba sarf etmeme gerek yok. Zira podcast yolculuğumda, e, tıpkı otuz senem gibi oldukça inişli çıkışlı geçti. Podcast'a başlarken beni diğerlerinden ayıracağını düşündüğüm en önemli şey, aynı zamanda da en büyük motivasyonum, kimsenin konuşmadığı şeyleri konuşmak, tatsız konuları da ele alabilme cesaretini göstermekti. Hepimizin üzüldüğü, ağladığı şeyler olduğunu, yalnız ve çaresiz hissettiğimiz anlarda olduğunu ve bu anların da yine paylaşmaya değer olduğunu ilke edinerek başlamıştım. Zaten başladığım dönem o kadar depresif ve karamsar bir dönemimdi ki, e, aksini aktarabilmem de mümkün değildi. Bir depresyon dönemiydi. Ama böyle hani kendimizi keyifsiz hissettiğimiz zamanlara espri olsun diye depresyon dediğimiz bir kelime olan depresyondan söz etmiyorum. Gerçekten hakikaten zor bir dönem geçiriyordum. Dünyadaki herkes için tabii zor olan o pandemi dönemi benim için daha da zor geçmişti. Hatırlamak istemediğim, düşündükçe yani beni ağlatan, midemi bulandıran, böyle içimi çok sıkışık, çaresiz bir hale getiren bir döneme dönüşmüştü o dönem benim için. Çünkü öyküsü, başı sonu daha farklıydı benim için. Ee, tam bu noktada detaya indiğim için ikinci kez kaydediyorum. O yüzden burayı hızlı ve duygusuz geçelim. Bana o dönem terapistim demişti ki içimi boşaltabilmem, düşüncelerimi daha görünür kılabilmem adına, e, yazma ödevleri vermişti. Bir hobiyle uğraşma önerisi vermişti. İşte ben de hani ne yapayım, neye odaklanayım diye düşünürken o zor zamanımda belki de Prozac'ın <laughs> bana verdiği yetkiye dayanarak bu podcast işine girişmeye karar vermiştim. Yani her şey aslında böyle başlamıştı. Ha tabii ne yapabilirdim hani doktorun söylediğine istinaden bir online yoga dersine falan böyle bir adım da olabilirdi ama ben hani ne yapayım, milyonların dinleyebileceği bir platformda travmalarımı <laughs> anlatayım dedim herhalde, bilmiyorum niyeyse.
O yüzden benim için e, kulaklarıma inanamıyorum. Ya hadi bir şeyler yapalım, değişiklik olsun, yemek kanalı mı açsak ya da işte şu tarz bir Instagram sayfası açsam tutar mı gibi hevesli bir maceradan ziyade bir iyi oluş mücadelesi olarak başladı. Ve bu yüzden de benim için kulaklarıma inanamıyorumun anlamı çok büyük. Her yeni bölüm benim için kendimi de iyileştirmeye dair attığım bir adım. Kendime iyi gelecek şeyler inşaatım için bir tuğla gibi oldu. Yani bugün bu podcast'i hiç kimse dinlemese bile bir gün ben hayatımın sonuna kadar kaydedeceğim ve kaydettiklerimle dönüp en baştan bir daha dinleyeceğim. Kendi elimden tutup kalkışımın anısına dinleyeceğim. En zor zamanımda bile bir şeyler yapabilecek gücüm olduğunu bana hatırlatmasının anısına, bundan güç almak için dinleyeceğim. İyi olmak için hiçbir kaynak bulamadığım bir zamanda kaynağın kendi içimde olduğunu bana hatırlatmasının anısına dinleyeceğim. Melike Şahin'in Bedelini Ödedim diye bir şarkısı var ve bu şarkıda şöyle bir söz geçiyor. Tam olarak bu noktaya çok uygun düştüğünü hissediyorum. Bulamadım ilacı sende, merhem elimdeymiş. Yani biz merhemi hep dışarıda, başka bir insanda, bize bir yerden gelecek gibi hissediyoruz ama gerçekten bizi ayağa kaldıracak güç bizde. Yani beni ayağa kaldıran şey tabii tek başına podcast olmadı da hani bir bölüm kaydettim, hayatım değişti. Bakın arkadaşlar size de anlatayım. <laughs> İnsanlar bayılıyor ya böyle hızlı dönüşüm hikayelerine. Ama maalesef hiçbir iyileşme süreci bu kadar kolay, hızlı, sancısız olmaz. Podcast'a başlamak e, ne bileyim olsa olsa benim hayatımda kendimi ayağa kaldırmaya niyet edişimin bir nişanı olabilir. Ve bana da hep içimdeki bitmeyen gücü hatırlatabilir. Evet, yani hani bu şekilde tanımlayabilirim. Hani bir çeşit merhemin elimde olduğunu fark ettiren, kendime sahip çıkıp bir şeylere kalkışabildiğimi kendime kanıtladığım, aslında en zayıf anımda bile ne kadar çok şeye muktedir olduğumu bana kanıtlayan bir şey bence podcast. O yüzden e, mücadele etmeyi niyet etmek benim için podcast'la oldu. Hani sizin için başka bir şehre taşınma kararı olabilir, bu bir arkadaşınızı hayatınızdan çıkarmak olur, yeni bir ortama girmek olur, diyete başlamak olur, mutlu olmadığınız işinizden ayrılma kararı olur. Kendinize sahip çıkmaya karar verip harekete geçtiğiniz, kendinizi mutlu etmeyi önceliklendirmeye niyet ettiğiniz sürece bence uyguladığınız her adım bu anlama gelebilir tabii ki. Neyse, uzatmayayım bu örnekleri. Kulaklarıma inanamıyorumun benim yaşam öykümdeki anlamı işte bu anlattığım sebeplerle çok başka ve çok özel kalacak. Podcast'ta otuz bölüm tamamlamış biri olarak podcast'ime bakışım bu. Hayatta otuz seneyi tamamlamış biri olarak da aslında hayata bakışım da buna çok benzer.
Bence yaşam bir oyun alanı. Yani devamlı düşüp kalktığımız, yaşımıza, pozisyonumuza göre oyundaki görevimizin değiştiği, elbette ki oyun içindeki performansımızın düştüğü, kötü günümüzde olduğumuz için iyi oynayamadığımız, bazen de performansımızın çok iyi olduğu, harikalar yarattığımız bir saha, bir alan. Yani iyi ya da kötü bir şeyler yaşamak, olumlu ya da olumsuz bir deneyimden geçmek, bence bunların hepsi bu oyunun, bu hayatın bir parçası. Eğer birazcık akıllı olursanız, yani daha farklı bakarsanız avcunuza alabiliyorsunuz hayatı. Tabii bunu yapmak için de yine bir e, iyi oluş hali gerekiyor. Ama hani o, o noktaya gelirseniz sizin kontrolünüze geçmeye başlıyor hayat. Çünkü her şeyin ama her şeyin sizin etiketinizden ibaret olduğunu kavruyorsunuz bence yıllar içinde. Çünkü sen o durumu nasıl adlandırırsan öyle hissediyorsun. O yüzden ben de bugün hani konuşuyoruz ya otuz seneyi geride bıraktım diye. Geride bıraktığım otuz senemi yorumlarken çok kötü birkaç yıl geçirdim demek yerine, ki benim son yirmi beş sonrası yani roller coaster ama sadece iniş. <laughs> yirmi beş sonrası mesela ben şöyle etiketleyebilirim. Çok kötü birkaç yıl geçirdim. Ama bugün bilgeyim ve ne diyorum? <laughs> Hayat beni bu kadar zorlamasaydı nasıl biri olduğumu öğrenemeyecektim. Yani o kötü zamanları yaşatmasaydı hayat bana, bu kadar içsel yolculuğa sürüklemeseydi ben içimi göremeyecektim. Yani içeri dönemeyecektim. Kendime neyin iyi geldiğini bu kadar araştırmayacaktım. Asla şu anki zihinsel olgunluğuma ulaşamayacaktım demeye başladım yıllar içerisinde. Hani kötü etiketlemektense ben bu noktaya bunlar sayesinde geldim demeyi tercih etmeye başladım. Hani otuz senenin sonunda hayata bakışım buna evrildi açıkçası. Tüm kötü giden şeyler sayesinde mutluluğun bir tercih olduğunu öğrenebildim. Bence bu çok kilit bir konu. Hani pek de iyi geçmeyen bir günün akşamında hadi şampanya içelim ya diyebilecek manayı bulabilmeye başladım. Bu da şimdi çok snob algılanacak şampanya kelimesinden dolayı ama neyi kastettiğimi anladığınızı düşünüyorum. Hiçbir özel kutlamayı gerektirmeyecek bir şey olsa bile farklı bakabilme yetisinden bahsediyorum. Pek de iyi geçmeyen bir günü kutlamaya değer bulabilmeye başladım. Kötü günlerden çıkamadıkça kötü günü nasıl iyileştirebilirim öğrenmeye mecbur kaldım çünkü. Çoğu zaman iyileştiremeyeceğimi de kabul edip üzüntüyü, kederi, mevzu her neyse bunu çekmem gerektiğini, onun da içinden geçmem gerektiğini bu gerçekle baş başa kaldım.
Zamanla öğreniliyormuş gerçekten. Ya bu da geçti baklarınız biriktikçe, yani bu da geçti bak dedikçe, yani tecrübeleriniz biriktikçe yaşamak denilen şeyi bir yollu becerebildiğinizi görmeye başlıyorsunuz. İşte ben buna yetişkin olmak diyorum. Ben küçükken e, tünellerden çok korkarmışım. Arabayla her tünele girdiğimizde tünel bitene kadar işte anne korkuyorum deyip ağlıyormuşum. Şu anda ağlamadan bunu nasıl anlatacağım bilmiyorum ama hala çok korkuyorum. Sonunu görene kadar içimdeki o daralma geçmiyor. Böyle nefes alamayacakmışım gibi geliyor hemen çıkamazsak eğer o tünelden. Ama artık o tünellerin ard arda olduğu yoldan o kadar çok geçtim ki artık biraz ikna oldum nefessiz kalmadan geçilebildiğini. Hala bak şu an söylerken daralıyorum. O kadar çok geçtim ki o beni zorlayan o yollardan. Mesafelerini biliyorum. En uzun olanın hangisi olduğunu artık kestirebiliyorum ve her geçtikten sonra daha da ikna oluyorum geçilebildiğine. Daralmadan, nefessiz kalmadan, ölmeden, böyle bana kötü bir şey olmadan onun bitebileceğini artık biliyorum. Hatta bazen e, tek başımaysam, tek başıma sürüyorsam playlistimdeki en hareketli şarkıyı açıyorum. O zor anları kolaylaştırmanın yollarını buluyorum. Yani yetişkin olmak bence bu. Kendi elinizden tutmayı öğrenebildiğiniz, kendinize iyi gelebilecek kaynakları bulabildiğiniz nokta. Bir zorluk karşısındaki tutumunuzun değiştiği, dönüştüğü yer. Ee, düştüğünüzde canınızın yine hala çok fena acıdığı ama zamanla o acının geçeceğine emin olduğunuz yer. Hatta sizi düşürenden hesabını sorabilme cesareti bulabildiğiniz yer. Bazen de ya ben kendi kendime düştüğümü görebildiğiniz, kendinizle yüzleşebildiğiniz yer. Hani demek değil ki yetişkin olmak, e, tünelden korkan o küçük çocuk büyüdü, artık hiçbir şeyden korkmuyor. Çok güçlü, hiçbir şey onun canını acıtamıyor. Böyle bir yer değil. E, tam aksine o çocuk halimiz hep bizimle, yine bizim içimizde. Benzer korkularımız, benzer kaygılarımız, çekincelerimiz hala var. Ama e, boyumuz çok uzun artık ve çok önemli mesleklerimiz var diye ağlayamıyoruz sadece ulu orta yerlerde. Hepsi bu. O çocuk hala orada. Hani herkes yaşını reddediyor ya, böyle otuz oldum ama inanamıyorum, hani hiç öyle hissetmiyorum, hala işte yirmi gibiyim ya da işte elli altmış yaşındaki insanlara sorun hala yirmili gibi hissediyorum derler ya. Bence sebebi bu. Hala çocuğuz, hala o hislerleyiz ama sadece yaşımız büyüyor. Tıpkı çocuk gibi hissediyorsun içten içe ama pastada otuz yazıyor. Nasıl olur ya, ben otuz kadar büyük hissetmiyorum ki, küçücüğüm içimde diyorsun.
Bu arada otuz yazan pastam olmadı doğum günümde. Şu an bir düşündüm de kimse böyle bir pasta yaptırmamış bana. Yani normal pastaya üç ve sıfır mumu da konmadı. Hani hiçbir şekilde böyle bir şey olmadığını şu an fark ettim. Annemler dilim pasta almışlar. Sağ olsunlar. Yani aman yenmiyor canım kalıyor sonra diye. <laughs> Yani sağ olsunlar tabii ama işte görüyorsunuz tıpkı bir çocuk gibi önemsenmek ve özel olduğunuzun hissettirilmesine ihtiyaç duyuyorsunuz. Yaşınız kaç olursa olsun. Ve bu olmadığında da inciniyorsunuz hala. Sezen Aksu'nun Küçüğüm şarkısı var. Ben her dinlediğimde net ağlarım. O küçücük hissetme, yolun başında hissetme halini bence çok güzel anlatır şarkı. Yaşım kaç olursa olsun o şarkıyı dinlediğimde hatırlarım ki hala daha o tünelden korkan Berna'yım. Hala daha prensesli pasta bekleyen Berna'yım. Ne kadar tuhaf değil mi? O çocuk hep içimizde yani o hiç çıkmıyor, çıkmayacak gibi de duruyor. Hani hala çok uslu olup kimseyi üzmemeye çalışırken buluyorum kendimi. Hani böyle hafta sonu ödevlerini muhakkak cumadan bitirip sevdiklerimden takdir toplamaya çalışıyorum sanki. Hala daha gerçekten yabancılardan çekiniyorum. Böyle konuşmak istemiyorum bazı insanlarla. Bir ortama girmekten çekiniyorum. Hala daha yüksek sesten korkuyorum. Normal bir şey bile konuşuyor olmuş olsak ses yükseldiği zaman çok kötü hissediyorum. Çok çaresiz hissediyorum. Annemle babam tartıştığında, o gerginliklerini gördüğümde hala daha ağlamak istiyorum. Böyle başa çıkamıyorum. Sporda yeni bir aleti denerken çekiniyorum. Sanki bir çocuk gibi o hareketi beceremezsem, rezil olursam diye utanıyorum, saklanıyor gibi hissediyorum. Böyle bir kutunun üstüne o boxlar var ya, onların üstüne çıktığımdaki yükseklikten bile korkuyorum. Berna saçmalama, ne kadar güçlendin, düşmezsin diyorum. Ama yine de korkuyorum. Düşersin, in annem oradan. Sesi hiç çıkmıyor aklımdan. Kendime de güvenemiyorum. Becerebileceğime inanamıyorum belki de bu yüzden. Ne kadar yetenekli olduğumu bazen kendim görsem bile, kendim fark edebilsem bile yok ya o kadar da değil diye bol kazaklar giyiyorum o yeteneğimin üstüne. Hasta olduğumda, bir problem yaşadığımda vücudumda, en çok böyle zamanlarda mesela bir yerim kesilince ya kanaması hiç geçmeyecekmiş gibi geliyor. Hep böyle oraya bakıyorum, iki dakikada bir kontrol ediyorum. Yara bandı, başka bir şey, doktora mı gitsem diyorum en ufak şeyde bile. Dişim ağrıdığı zaman hele bir daha hiç rahat gece uykusu uyuyamayacakmışım gibi geliyor.
Yani çocukluğumda acısı dinmeyen, dindirilmemiş hangi yara varsa bugün hala aynı şiddetiyle acıyor özetle. otuz yaşına da gelseniz inanın o çocuk hali, çocuk hissetme hali değişmiyor. Değişen şey şu, kendi çocuk halimize, zayıf yanlarımıza sahip çıkabilen bir yetişkin olabilmeye başlıyoruz eğer akıllıysak ve biraz şanslıysak. Evet, anlattığım gibi o çocuk hala içimde, otuzda olsam bence kırkta olsam içimde olacak ama ne değişti? Ben o küçük Berna'ya ebeveynlik yapabilmeye başladım. Onun korkularını yatıştıran, onu takdir eden, onu yüreklendiren bir yetişkin olmaya başladım. Ya iyi ki büyüdüm, iyi ki yaşlanıyorum dedirten bu bence tam olarak. Yani yaşlanmanın en güzel yanı, otuz, kırk, elli olmanın en güzel yanı bence kendi içimizdeki çocuğa zamanla daha tecrübeli bir ebeveyn olarak bakabiliyor olmamız. Umarım kırk olduğumda kendime daha iyi ebeveynlik yapan bir yetişkin olurum. Ve umarım kırk olduğumda, burada ufak bir öz eleştiri gelecek, kırktan daha fazla podcast kaydetmiş olurum. Hatta belki podcast'ten de başka, hiç aklımda olmayan şeyleri kaydetmiş, deneyimlemiş, hiç olmayacak şeylere yelken açmış olurum. Olmayacakları oldurmuş olurum. Daha fazla deneyimle ilerleyen yaşlarımı karşılarım umarım. Doğum günüm kutlu olsun o zaman. Doğum günümü bitirdiğimiz otuz bölümümüz de kutlu olsun. İyi ki varım, iyi ki varsınız. Ee, bu otuz bölümde benimle olduğunuz için, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.